Kameraya da sövün, kameraya da. Kemal şöyle oynayamadı, böyle oynayamadı. Vurun Kemal'e.
Ben hiçbir şey yapamamışım.
Oynayamadı, oynayamadı. 4 tane gol atmış adama. Ne arada attı bilmiyorum.
Yemişimdir lan.
Kafayı 3 mü sayıyor, ne yapıyor?
Yemişimdir ya.
Bizim Türkiye'nin 7 ikinci golü gibi.
Ben ne zaman görsem out'a vurdu bu. Ne ara kaleci tuttu bilmiyorum.
Oğlum biz dakikada 3 pozisyon kaçırdığımız için.
Ben iki tane kale ağzında asist yaptım. Bir tane Emir.
Canberk yine spektaküler vuruşlarıyla geri döndü ama iki tane tacı var.
İşte takımın rezil oyuncusunu göstermek
Kale önünde taç var iki tane.
Bir tane Serhan vurdu, taç kullandı.
istiyorum.
Ha, pardon, ben şöyle çekileyim, ben değilim burada.
Sarı takımın en rezil oyuncusu.
Kürşat sen ne yaptın ya hafta arası? Pazartesi pazartesi ne yaptın sen?
Bugün 3 ağrı kesici içtim sanırım onların kafası.
Doping var. Doping ağzını söyle dopingli. Doping konuştu.
Sanırım onların kafası.
Konuştu dopingli.
Buradan Kaan Hoca'ya sesleniyorum.
Hasan iğnesi vurdu.
3 ağrı kesici içtim de 11 oynarım.
<laughs> Bak Hasan iğnesi dediler.
Daha iyi biraz şey oluyor.
Şef yine senden az gol yedim lanet olsun ya. Yine senden az gol yedim.
Bayağı az yedi.
Bir kısmını rakip attı.
Kaç? 12 tane mi?
Ya benim yediklerim 3 tane falan. Bir de rakibin attıkları var. Senden bir tık az yedim.
Onlar sayılmıyor.
Ha yok sayılmaz.
Rakibin attıkları sayılmıyor.
Rakibin attıkları başka, benim yediklerim başka.
Ben sana gol atamadım, ona yöneliyorum. Yani herkes attı.
Zaten evet bir sen kalmışsın. <laughs> Allah kahretsin.
Gerçi Hüsam da atamadı.
Bir ara Tuğberk bir pozisyonda boş kaleye Yusuf yapıştıracak. Bir uçtu üstüne, nasıl korkuttuysa Yusuf'u. Adam taca attı. Serhan'ın friki topun başına geçtiği zaman bütün rakip takımın taca geçmesi direkt. Taca.
Are made of this. Sweet dreams are made of this.